Alacakmış annen tatlı sesin orada. Devam ediyoruz. Engellere dikkat et. Hayır, oradan geçmiyorsun. Orada ikinci geçiş olsun. Rüya. Bence şuradan gidelim. Şu taraf daha güzel. Ha, evin içine mi girdin sen? <laughs> Hadi bak. Tamam, tamam. Bak Rüya. Rüya. Bu taraf pencereden bak. Penceredeyim. Heh. Bak oradan da inebilirsin alt kata. Evet. Buradan da sürünerek oradan alt kata inebilirsin. Gel. Şimdi bu tarafa gel. İn oradan aşağı. Oradan da in Rüya. İyi çık. Tamam. Dikkat et çıkarken. Aferin sana. Aferin. Yolu buldum bak. Yolu buldun. Tamam. Hadi gel babacığım. Aşağıdayım ben. Gel hadi, bekliyorum. Kay kızım, buradayım ben. Aşağıdayım. Gel babacığım. Gel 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 gel. <laughs> Gel. Şu çocuklarımmış dursun burada. Gel.
Şuraya gideceğim ben.
Şimdi tamam, gel gel, daha bitmedi, gel. Buradan gideceğiz.
Şuradan tırmanmak istiyorum.
Tırman oradan, tırman hadi aşkım. Düşmeden çık. Bak o taraftan gidersen Rüya, o taraftan gidersen eğer gene o evin içine çıkıyor. Bu taraftan gelirsen de topların içine düşeceksin. Kayarak oradan ineceksin. Evet.
Ama sadece bunu koymak gerekiyor.
Ama bununla kayman gerekiyormuş. Bak kardeşler sana ne diyor?
Böyle.
Onu al. Onun birini al sen.
Ben göstereyim.
Al sen bir tanesini de Rüya. Hadi beraber kayın bakalım. <clears throat> Evet. Bak o...
Böyle koyuyorsunuz.
Hadi bakalım. Çık, çık arkadaşların yanına. Gördün mü? Hadi sen de çık kay kızım. Aferin size çocuklar.
Biz karate yapıyoruz.
Heh.
Hepsini biliyoruz.
Tamam. Hadi otur. Tamam, onunla kayma. Sen nasıl istiyorsan öyle kay hadi. <laughs> Babasının kızı.
Onu koymazsan ben popom acır.
Gel.
Regarde, popom acır.
Gel.
Regarde. Buradan çıkacağım. Nisa regarde. Regarde Nisa.
<clears throat>
Trop sympathique. Alors, trampoline.
Aferin babasının gülüne.
C'est
Onunla basketbolu. Basket oynuyorsun onunla ama şu an yok basket.
söylüyorum.
Gel şuraya gidelim. Şurada zıpla biraz. Biraz seni yalnız bırakayım mı? Tek başına oynar mısın? Herüya. Atla, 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 atla. Aferin. Önce kardeş kaysın, sonra sen kay onunla. Gördün mü? Dur sana getireceğim şimdi onu. Ha? Hadi bakalım. Teşekkür ederiz. Hadi. Bin. Önce bin, sonra kay kızım. Bin önce. Ha? Aferin gülüme ben. Aferin. Tamam. Bin kay. Aferin.
Ben oraya giremem. Sence bu boyla girebilir miyim oraya Rüya? Girebilir miyim? Bu boyla bence buraya girersem burası çöker, değil mi?
Bu yırtılmaz değil mi?
O yırtılmaz. O filmlerde yırtılıyor. Sen hafifsin, yırtılmaz şu an. Aferin sana. O atlayışı nereden öğrendiniz sorabilir miyim? <laughs> Onun içinde atla hadi. Hadi aşkım. Oranın içinde atla.